Okurken de yazalım arkadaşlar. Verilen bir A ikiye eksi üç noktası var. Bunun x eksenine göre simetri olan B noktası ki x eksenine göre simetri ne olacaktır? ikiye üç olacaktır. Sonra diyor ki aynı A noktasının y eksenine göre simetri C'dir. O halde arkadaşlar bu da eksi ikiye eksi üç olur. Ve ardından da A noktasının B C doğrusuna uzaklığını istiyor. O halde arkadaşlar B C doğrusunun denklemini yazmak için önce eğiminden başlayalım. Ordinatlar farkı dediğimizde üç eksi eksi üçten altı, apsisler farkı da dörde eşit oluyor. altı bölü dörtten bu doğrunun eğimi üç bölü iki. Şimdi denklemini yazalım. Y eksi y bir arkadaşlar B noktasını alıyorum. Y eksi üç diyorum ve üç bölü iki x eksi iki. İşleme devam edelim. iki y eksi altı üç x eksi altı. Buradan da gördüğünüz gibi üç x eksi iki y eşittir sıfır oldu. Ve noktanın doğruya olan uzaklığını bulacağız. O halde arkadaşlar denklemde yerine koyalım. X yerine iki ve y yerine de eksi üç koyduğumuzda ne diyorduk? Mutlak değer. Aşağıda da x ve y'nin katsayılarının karelerinin toplamı vardı. Kök içinde bu da dokuz artı dörtten kök on üçe eşit olacak. Yukarısı da on iki oluyor. on iki bölü kök on üç. Bir de arkadaşlar eşleneyle çarpalım. on iki kök on üç bölü on üç diyoruz. Ve soru da bitti. Bakalım şıklarda hangisi? D şıkkı oluyor arkadaşlar. on iki kök on üç bölü on üç. İkinci soruda arkadaşlar açıortay doğrularına göre simetri söz konusu. Okuyalım bakın soruyu. A noktasının y x doğrusuna göre simetri olan B noktasının y eksi x doğrusuna göre simetri C noktasıdır. Buna göre A B C üçgeninin çevrel çemberi y ekseni boyunca kök beş bölü iki birim yukarı ötelenirse çemberin x ekseninin altında kalan yayını gören merkez açısının ölçüsü kaç derece olur diyor. Şimdi dönüşümler sonucunda oluşan bir A B C üçgeni var. Bu üçgenin koordinatları üzerinde gösteriyorum. bire iki A noktası. Sonra A noktasının y x doğrusuna göre simetri yapılıyor. Koordinatlar değişecek, ikiye bir olacak. Ardından B noktasının y eksi x doğrusuna göre simetriği. Onda da arkadaşlar eksi bire eksi iki olur. Üçgeni arkadaşlar düzleme taşımadan bu şekilde çizdim. Ha, isterseniz siz düzleme taşıyabilirsiniz, fark etmez. Şimdi buradan bakın köşe koordinatları belli olduğuna göre üçgenin bir kenarlarını bulalım. Önce bir A B arasına bakalım. Pratik olarak yapalım artık arkadaşlar. Apsisler farkı dediğimizde bir ve ordinatlar farkı dediğimizde de bir oldu. Topladık. Kök ikiye eşit oluyor A B arasındaki uzaklık. Sonra B C arasına gelelim. Apsisler farkı üç, karesi dokuz. Ordinatlar farkı da üç, karesi dokuz. on sekizden üç kök ikiye eşit geldi.
Son olarak A C'ye baktığımızda apsisler farkı iki, karesi dört, ordinatlar farkı dört, karesi on altı. Yani dört artı on altıdan yirmi, o da arkadaşlar iki kök beşe eşit geliyor. Tamam mı burası? Ha, şimdi dikkat, bakın arkadaşlar burada önemli bir tüyo vereceğim size. Görüyorsunuz üçgenin bütün kenarları köklü olarak çıktı. Bu şekilde köklü olarak çıkıyorsa eğer o zaman arkadaşlar bu bir dik üçgendir. Unutmayın bakın bunu. Ve hemen kenarların kareler toplamını alın. üç kök ikinin karesi on sekizde zaten kök ikinin karesi iki, topladınız yirmi. Nereye verdi? A C'ye verdi. O halde arkadaşlar bakın bu açı doksan derece. Dik üçgende çevrel çemberin merkezi hipotenüs üzerindeydi. Hatırlayın. Yani arkadaşlar şu nokta merkez noktası olacak çevrel çemberin. Ve bu uzunluklar birbirine eşit yarıçap kadar. Yani kök beşe kök beş. Yine arkadaşlar bakın M B arasındaki uzaklık da yarıçap kadar olacak. Aynı zamanda muhteşem üçlü. Şimdi bundan sonra arkadaşlar ne demişti? Çevrel çember y ekseni boyunca kök beş bölü iki birim yukarı öteleniyor. Ha, onun için de öncelikle şu merkez koordinatlarına bir bakalım. O da arkadaşlar A C'nin orta noktası olduğuna göre apsisleri topladık, ikiye böldük, sıfır oldu apsis. Ordinatlar da bakın aynı şekilde. Ha, toplam sıfır oluyor zaten. Merkez koordinatları ne oldu arkadaşlar? sıfıra sıfır. Demek ki bu üçgenin çevrel çemberinin merkezi orijindeymiş arkadaşlar. Buradan bunu çıkarttık. Tamam mı? Daha sonra çember kök beş bölü iki birim yukarı öteleniyor. Bu kök beş bölü iki birim yukarıya ötelendiğinde yarıçapı zaten kök beş olduğuna göre demek ki yarıçapın yarısı kadar yukarıya doğru öteleniyor. Arkadaşlar şimdi onu da şöyle gösterelim. Ha, İlla ki bakın koordinat düzleminde göstermenize gerek yok. Olayın mantığını anlamanız yeterli. Şimdi x ekseni altında kalan yay diyor ya arkadaşlar, o zaman çemberin içerisinde kalan x eksenin parçası çember için kiriş olacak ve çemberin merkezi şu nokta olsun, bakın merkez diyelim. Kirişe indirilen dikme kirişi iç iki parçaya bölüyor, bunu biliyoruz. Ve yukarıya doğru kök beş bölü iki birim ötelendiğinde aşağıda bir kök beş bölü iki birim kalacak. E, yarıçap kök beş olduğu için burada da kök beş bölü iki kalır. Şimdi buradan bir yarıçapını çizelim. E bu uzunluk da kök beş olduğuna göre işte bu dik üçgende ne oldu? doksanın karşısı kök beş ve onun yarısı olan kök beş bölü ikinin karşısındaki açı da otuz derece olmalı. Yani bir otuz altmış doksan üçgeni oluştu. Yine arkadaşlar diğer taraftan da birleştirelim. Bizden zaten x ekseni altında kalan şu yayın ölçüsünü istemişti. Üzerinden geçiyorum bakın. Buradan da otuz altmış doksanı tekrar bir gösterelim. Dolayısıyla arkadaşlar merkez açı ne oldu? yüz yirmi derece oldu. Soru da bitti. Ve doğru cevap da D şıkkı geldi.
Bu soruda da arkadaşlar noktanın doğruya göre simetri var. Şöyle hemen gösterelim. A noktası koordinatları eksi üçe iki. Bu noktanın doğruya göre simetri, uzaklıklar birbirine eşit ve dik olmak üzere. B noktası, onun da koordinatları A artı bire eksi üç. Denklemimiz de y eşittir ax artı b olarak veriliyor. Tamam. Bizden de bu A B toplamını istiyor. Şimdi arkadaşlar ne yapabiliriz? Diklik var. E, diklikten faydalanalım ve bize verilmiş olan doğrunun eğimi A kadar. O halde A B doğrusunun eğimi eksi bir bölü A olur mu? Olur. Tamam. Ordinatlar farkı, apsisler farkı diyelim. iki eksi eksi üçten beş bölü dedik. Eksi dört eksi A eksi bir bölü A'ya eşit olacak. İçler dışlar yaptığımızda beş A dört artı A'ya eşit oluyor. Buradan da gördüğünüz gibi A'nın değeri bir geliyor. Tamam. O halde arkadaşlar B'nin koordinatları ikiye eksi üç olur. Ve bir de ne var burada? Aynı zamanda orta nokta var. Ve bu orta nokta doğrunun üzerinde bulunuyor. O halde oradan devam edelim. Şimdi apsisler toplamının yarısı dediğimizde eksi üç artı iki bölü ikiden eksi bir bölü iki olur apsis. Sonra da ordinatlar farkı dediğimizde bakın o da eksi bir bölü iki geliyor. Ve denklemde yerine koyalım. A'yı zaten bir bulmuştuk. O halde y eşittir x artı b diyelim. Ve y yerine eksi bir bölü iki, x yerine de eksi bir bölü iki koyduğumuzda zaten arkadaşlar b buradan sıfıra eşit geliyor. O halde a artı b toplamı da bir olur. Doğru cevap da D şıkkı gelir. Dördüncü soruda arkadaşlar doğrunun noktaya göre simetri var. Şöyle hemen gösterelim. Bakın iki x artı üç y eksi altı eşittir sıfır doğrusunun bir A noktasına göre simetriği. A'nın koordinatları da A eksi ikiye A artı iki olarak veriliyor. Ve işte bu noktaya göre simetri olan doğru da iki x'i başa alarak yazalım. iki x artı üç y eksi elli sekiz eşittir sıfır. Sonra şu doğrunun noktaya ve noktanın diğer doğruya olan uzaklıklarının eşitliklerini de belirtelim. Şu uzunluklar birbirine eşitti. Burada arkadaşlar işte bu A noktasının orijine olan uzaklığını istiyor. Onun için de koordinatlarını bulmamız gerekli. Ne yapıyorduk? Bu noktadan diğer doğrulara paralel bir doğru geçiyormuş gibi kabul ediyorduk. Yani onun da denklemi iki x artı üç y ile başlar ve artı c gibi bir sabitle devam eder. Peki arkadaşlar bu doğru diğerlerinin tam ortasında olduğuna göre ne diyorduk? Sabitler toplamının yarısı ortadaki doğrunun sabitine eşittir. Yani eksi altı eksi elli sekiz bölü iki dediğimizde eksi otuz iki gelir. O halde yerine koyalım şimdi. Aynı zamanda A noktası bu doğru üzerinde olduğu için koordinatları denklemi sağlaması gerekli. Buradan da A değerine ulaşacağız zaten. X yerine A eksi iki koyuyorum. Direkt yazıyorum. iki A eksi dört. Sonra artı dedik. üç A artı altı artı C yerine de ne koyacağız? Eksi otuz iki eşittir sıfır dedik. Buradan arkadaşlar beş A otuza eşit geliyor. Yani A da altı oluyor. Güzel.
E, A noktasının koordinatları da bu durumda ne olacak? altı eksi ikiden dört gelecek apsis. altı artı ikiden de sekiz gelecek. Bunun orijine olan uzaklığını istiyordu. sıfır sıfır noktası. Bu durumda arkadaşlar dördün karesi on altı, sekizin karesi altmış dört dediğimizde kök seksenden dört kök beşe eşit gelir. Doğru cevap da C şıkkı olur. Kareli zeminde bir D doğrusu bir de C noktası veriliyor. D doğrusu ve D'nin C noktasına göre simetri olan K doğrusu. Ha, yani arkadaşlar şöyle bakın. Bu doğrunun C noktasına göre simetri olan bir K doğrusu var. Şu uzunluklar birbirine nedir? Eşittir. İşte buradan bir K doğrusu geçiyor. Bu doğruya paralel. Ve bizden de ne istiyor? Köşeleri D ve K üzerinde olan bir kare çiziliyor. Yani şöyle bir kare çiziliyor arkadaşlar. İşte aynen böyle. Bu karenin alanını istiyor bizden. Tamam. Şimdi karenin bir kenarını bulmamız gerekli. E bunun için de ne yapacağız? C noktasının D doğrusuna olan uzaklığını bulacağız. Ondan sonra da onu iki ile çarptığımızda karenin bir kenarına ulaşmış olacağız. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi şu olayı gördüğümüz için ben bunu sileceğim. Çünkü eksenleri göstermemiz gerekli kareli zeminde. Bunu bir silelim. Verilen noktaya göre eksenleri çizelim şimdi. Bakın eksi iki olduğuna göre apsis sağa doğru iki birim gittik. Y ekseni buradan geçiyor. Sonra ordinatta bir birim olduğuna göre demek ki bir birim aşağı gitmemiz gerekli. İşte x ekseni de buradan geçiyor. Şimdi buna göre arkadaşlar D doğrusunun bir kere eğimini bulacağız. Sonra denklemini yazacağız. Ondan sonra da C noktasının D doğrusuna olan uzaklığını bulacağız. Tamam mı? Bunun için de D doğrusunun kestiği noktalara dikkat ederek bir eğimini yazalım bakın. Buradan bakın iki birim geliyor. Sonra buradan da dört birim geliyor. Karşı komşudan ne oldu? iki bölü dört yani bir bölü iki. E sola yatık olduğu için tabii ki eksi olacak. Eksi bir bölü iki. Güzel. Şimdi doğrunun eğimini bulduk. Bir de arkadaşlar doğrunun geçtiği bir noktaya bakalım. Mesela bu nokta olsun. Ne oluyor koordinatları? Apsis bir, iki, üç birim. Ordinatta iki olduğuna göre üçe iki noktası. Şimdi denklemi yazabiliriz artık. Y eksi iki, eğim eksi bir bölü iki, x eksi üç. İçler dışlar dediğimizde iki y eksi dört, eksi x artı üç oldu. Hepsini aynı tarafa atalım. X artı iki y eksi yedi eşittir sıfır. İşte doğrumuzun denklemi. Şimdi ne yapacağız? C noktasının bu doğruya olan uzaklığını bulacağız. Eksi ikiye birdi koordinatları. X yerine eksi iki koyduk. Artı iki, eksi yedi, mutlak değer bölü dedik. X'e y'nin katsayılarını karelerini aldığımızda bir artı dörtten kök beşe eşit gelir. Buradan da arkadaşlar bakın yedi bölü kök beş oluyor. Yani başlangıçta göstermiş olduğum şu C noktasının D doğrusuna olan uzaklığı yedi bölü kök beş. Ne demiştik arkadaşlar?
Mesela bu uzunluğa t demiş olsak sonra noktanın diğer doğru olan uzaklığı da yine t kadar olacaktı. Yani iki katını alacaktık. O halde on dört bölü kök beşe eşit oluyor karenin bir kenarı. E alanı da karesini aldığımızda yüz doksan altı bölü beşe eşit gelir. Bu da otuz dokuz virgül iki oluyor. Arkadaşlar doğru cevap da C şıkkı geliyor. Altıncı soruda arkadaşlar doğrunun doğruya göre simetri var. Şimdi üç x artı dört y eksi on altı sıfır doğrusunun x eksi y sıfır doğrusuna göre simetri. Yani yx doğrusu oluyor. İşte buna göre simetri olan doğru A noktasından geçmektedir diyor. Arkadaşlar yx doğrusuna göre simetri alındığı zaman ne oluyordu? Koordinatlar yer değiştiriyordu. O halde simetrik olan doğrunun denklemini yazalım. Nedir? üç y artı dört x eksi on altı eşittir sıfır. Ve A noktası bu doğrunun üzerinde. O halde denklemi sağlaması lazım. Yani y yerine A artı üç koyduk. Sonra artı dedik. X yerine iki a eksi bir koyduk. Eksi on altı eşittir sıfır. üç a artı dokuz artı sekiz a eksi dört eksi on altı sıfır dediğimizde bakın buradan ne oluyor? on bir a on bire eşit oluyor ve a da bir geliyor. Yani arkadaşlar A noktasının koordinatları bire dört oldu. Tamam, bakın bunu bulduk şimdi A noktasının koordinatlarını. Bizden ne istiyor? D doğrusunun üzerinde bulunan ve A noktasına en yakın olan noktanın apsisini istiyor. Ha, arkadaşlar en yakını istiyorsa en kısa uzaklık demektir ki o da dik uzunluktur. Yani söylemiş olduğu şeyi şöyle bir şekil üstünde gösterebiliriz. Bakın şimdi bize vermiş olduğu D doğrusu bu. O da neydi? üç x artı dört y eksi on altı sıfır doğrusuydu. Tamam. A noktası da arkadaşlar simetrik doğru üzerindeydi. Yani üç y artı dört x eksi on altı sıfır doğrusu üzerindeydi A noktası. İşte D doğrusu üzerinde bulunan A'ya en yakın olan noktanın apsisini istiyor bize. Zaten dik uzunluk demiştik ve hatta şöyle yapalım arkadaşlar. D doğrusu üzerinde en yakın olan nokta B noktası olsun. Ve bunun koordinatları da denklemi sağlayacağı için yani apsisine x demiş olsak, bakın burada denklemde y'yi yalnız bıraktığınızda eksi üç x bölü dört artı dört olacak B noktasının ordinatı. Peki arkadaşlar ne demiştik? Dik olan uzunluk demiştik. Ve biz A noktasının D doğrusuna olan uzaklığını bulabiliriz zaten. Koordinatları A'nın bire dörttü. Bir de arkadaşlar iki nokta arası uzaklıktan da A B arası uzaklığı yazarız. Ondan sonra ikisini birbirine eşitleriz. Yani şunu söylemek istiyorum. Önce A noktasının D doğrusuna göre uzaklığına bir bakalım. Yerine koyalım. üç çarpı bir artı dört çarpı dört eksi on altı mutlak değer.
Aşağıda da üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, kök yirmi beşten beş geliyor. Şimdi yukarısı da ne oluyor? Bakın on altılar gidiyor. üç bölü beş oluyor. Sonuçta A noktasının D doğrusuna olan uzaklığı. Yani arkadaşlar şu uzunluk bakın üç bölü beşe eşit oluyor. Peki bir de ne demiştik? Biz iki nokta arası uzaklıktan A B uzunluğunu bulabiliriz demiştik. O halde yazalım. X eksi birin karesi dedik. Karesini alalım A B'nin. Artı ordinatlar farkı eksi üç x bölü dört artı dört eksi dört dedik. Karesi ve bu da aynı zamanda arkadaşlar üç bölü beşin karesi yani dokuz bölü yirmi beşe eşit olacak. Bakın buradan dörtler gidiyor zaten. İşleme devam ettik. X kare eksi iki x artı bir artı dokuz x bölü on altı eşittir dokuz bölü yirmi beş. Payda eşitleyelim. Şu dokuz x kare olacaktı arkadaşlar. Düzeltelim onu. Bakın burada payda eşitlediğimizde on altı x kare dokuz x kare daha yirmi beş x kare oldu. Sonra eksi otuz iki x artı on altı. Paydadaki on altıyı karşıya çarpan olarak gönderiyorum. on altı çarpı dokuzdan yüz kırk dört olur ve yüz kırk dört bölü yirmi beşe eşit. İşleme devam edelim. altı yüz yirmi beş x kare. Arkadaşlar işlemi ben daha önce yapmıştım zamandan kazanmak adına. Buradan bakın eksi sekiz yüz x ve artı iki yüz elli altı geliyor. Bu da sıfıra eşit oluyor. Bu denklemde arkadaşlar yirmi beşe yirmi beş, on altıya on altı yani yirmi beş x eksi on altının parantez karesi oluyor. Eşittir sıfır dedik. Buradan da zaten olay bitti artık. yirmi beş x on altıya eşitse x de on altı bölü yirmi beş olur. Yani doğru cevap C şıkkı gelir. Arkadaşlar sorunun alternatif çözümleri var. Yani hatta bir yol daha söyleyeyim ben size. Onu da siz devam ettirin. Bakın yine başlangıçta zaten A değerini bulmanız gerekli. Aynen böyle yaptığımız gibi. Sonra bakın A noktasından geçen doğruyla D doğrusu birbiriyle dik kesiştiği için ne yaparız? Eğimden yola çıkarız. Dik kesişen doğruların eğimler çarpımı eksi bir olduğuna göre e nokta belli, eğim de belli olduğuna göre bu doğrunun denklemi yazılır. Sonrasında da arkadaşlar iki denklemin ortak çözümünden kesim noktasının apsisi elde edilir. O da bize on altı bölü yirmi beşi verecek. Yedinci soruda arkadaşlar düzlemde bir kare veriliyor. A köşesinden geçen bir doğru var. Buna göre D doğrusunun Y X doğrusuna göre simetri olan doğru D doğrusu ve X ekseni arasında kalan bölgenin alanının karenin alanına oranı kaçtır diye soruyor. Peki arkadaşlar şu doğrunun bir kestiği noktalara bakalım önce. X'e sıfır verdiğimizde Y'yi dörtte keser. Şu nokta dört. Sonra Y'ye sıfır verdiğimizde X'i de ikide keser. Demek ki o zaman karenin bir kenarı ikiye eşit oluyor.
Ve şimdi de simetriyi yapalım. Y X doğrusuna göre simetriyi yaptığımızda koordinatlar yer değiştiriyordu. Tekrar hatırlatıyorum. Eksi ikiye artı dört oldu. Güzel. Şimdi burada da kestiği noktalar y'ye sıfır verdiğimizde x'i dörtte kesiyor. X'e sıfır verdiğimizde y'yi de ikide kesiyor. Yani arkadaşlar doğru y'yi ikide kestiğine göre zaten karenin bir kenarı iki idi. Bakın C noktası o halde buradan geçecek ve x'i de dörtte kesecek. Şöyle bir doğru olacak arkadaşlar. X'i dörtte kesecek şekilde çizdik. Tamam. Bu iki doğruyla x ekseni arasında kalan şu bölgenin alanını istiyor arkadaşlar. Zaten şurası belli. iki birim. Bize ne lazım? Yükseklik. O da arkadaşlar iki doğrunun kesim noktasının ordinatı oluyor. Değil mi? O halde ortak çözüm diyorum. Şimdi birinci doğrumuz eksi iki x artı dört doğrusuydu. Burada arkadaşlar x yerine şu değeri koyacağım ve eksi iki diyelim. X yerine eksi ikiye artı dört koyduk. Artı dört. Buradan devam ettiğimizde dört y eksi sekiz bir de artı dört geliyor. Eksi dört oldu. Arkadaşlar y'nin değeri dört bölü üç geliyor. E, y'nin değeri dört bölü üç olursa şimdi üçgenin alanını yazalım. Tabanı iki, sonra dört bölü üç ve bir bölü iki dediğimizde üçgenin alanı dört bölü üç oluyor. Bizden arkadaşlar bu bölgeyle karenin alanının oranını istemişti. E, karenin bir kenarı iki olduğuna göre alanı dört, dört bölü üçü de dörde oranladığımızda istenilen cevap bir bölü üç gelir. Yani B şıkkı olur. Bir koordinat düzleminde A O B eşkenar üçgeninin A O kenarı x ekseni üzerinde olup A noktasının koordinatları eksi on ikiye sıfırdır. Çizelim arkadaşlar. Eşkenar üçgen ve A O kenarı x ekseni üzerinde. Şu noktamız B noktası ve A noktasının koordinatları eksi on ikiye sıfır. Yani eşkenar üçgenin bir kenarı on iki oluyor. Sonra ne diyor? Bu üçgeni eşit alanlı iki parçaya ayıran A K doğrusu Y ekseni K noktasına kesmektedir. Eşit alanlı iki parça ayırdığına göre bu A K doğrusu eşkenar üçgenin yüksekliğini üzerinde taşımalı. E zaten yükseklik hem açıortay hem kenar ortaydı. Şöyle gösterelim bakın arkadaşlar. Eşkenar üçgenin yüksekliği hem kenar ortay hem de açı ortaydı ve otuz altmış doksan üçgenleri oluşuyordu. Onları da üzerinde belirtelim. Tamam. A K doğrusunun üçgeni kestiği noktaların ordinatlar toplamı kaç olabilir diye soruyor. Yani arkadaşlar o zaman şu noktayı biz bir D noktası diyelim. Bundan sonrası artık olay basit arkadaşlar. Bakın burası on iki olduğuna göre doksanın karşısı on iki ise otuzun karşısı altı olur. Şimdi D noktasının ordinatını çizelim. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üç, altmışın karşısı da üç kök üç gelir. Soru da biter. D noktasının koordinatları eksi üçe üç kök üç oluyor. Arkadaşlar bu doğrunun kesmiş olduğu noktalardan bir tanesi de A noktasıydı ve bizden ordinatlar toplamını istiyordu. E zaten A'nın ordinatı sıfır.
Dolayısıyla ordinatlar toplamı üç kök üç olur. Ve doğru cevap da B şıkkı gelir. Bunun yanında arkadaşlar neden olabilir diye soruyor. Çünkü biz bakın burada üçgeni bu şekilde aldık. Ama üçgenin bir diğer konumu da şöyle de olabilirdi. Bu şekilde de alabilirdik. Yine A O kenarı x ekseni üzerinde olacaktı. Bu kez B noktası burası olacaktı. Ve yine arkadaşlar yüksekliğini çizecektik. Y eksenini kestiği nokta buradan yine bu şekilde devam edecektik. Tamam mı? Hatta gösterelim. Bakın şu açı otuz derece, doksanın karşısı on iki ise otuzun karşısı altı. Bu noktanın ordinatını çizdiğimizde doksanın karşısı altı ise burası altmış arkadaşlar. otuzun karşısı üç olacak. altmışın karşısı da üç kök üçe eşit gelecek. Ama bu kez eksi üç kök üç olacak arkadaşlar. Onun için doğru cevap başta yapmış olduğumuzdu. Tamam mı arkadaşlar? Peki devam edelim dokuzuncu soruyla. Koordinat düzleminde bir kare ve bir eşkenar üçgen var arkadaşlar. B C'de bir eşkenar üçgen, A noktasının bir D doğrusuna göre simetri D noktası olduğuna göre D doğrusunun eğim açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. Peki şimdi eşkenar üçgenle karenin bir kenarları ortak olduğu için zaten arkadaşlar bu kenarlar birbirine eşit. Burası tamam. A noktasının bir D doğrusuna göre simetri D noktasıymış. Ha, o zaman arkadaşlar bakın şöyle A ve D'yi birleştirelim. Çünkü A noktasının D doğrusuna göre simetriği D noktası olacak. Ve biz bu iki noktayı birleştirdiğimiz zaman şu anda ne gördük? Bir ikizkenar üçgen. D B A üçgeni bir ikizkenar üçgen. Ve tepe açısına baktığımızda bu açı altmış derece, kareden doksan geldi. yüz elli derecelik tepe açısı taban açıları da on beşe on beş olur. Tamam. Peki ikizkenar üçgende aynı zamanda arkadaşlar yükseklik neydi? Kenar ortaydı. Bakın şimdi ben bu yükseklik kenar ortaya çizdiğimde şu uzunluklar birbirine eşit mi? E, eşit. Peki simetri temel mantık neydi? Noktanın doğruya olan uzaklığı ne kadarsa simetrik noktanın da o doğruya olan uzaklığı o kadardır. Eşitlik ve diklik söz konusuydu. O zaman arkadaşlar bu B'den gelen ikizkenar üçgenin yüksekliğini taşıyan doğrudan bahsediyor. Yani D doğrusu bu olmalı. Şöyle x eksenini de uzattığımda şimdi dikkat diyorum. Soru bitti çünkü arkadaşlar bu olayı gördükten sonra bakın bu açı on beş derece doksan ve şu aradaki açı yetmiş beş derece oluyor. E sonra yetmiş beş ise burası da doksan ise buraya da ne kalır? on beş derece kalır ve soru da biter. Çünkü bizden D doğrusunun eğim açısını istemişti. O da on beş derece oluyor. Yani doğru cevap A şıkkı geliyor.
onuncu sorumuza geldik arkadaşlar. Son soru, düzgün bir altıgen veriliyor soruda. C noktası N noktasına göre simetri olan F noktasından ve D noktasından geçen doğrunun eğimini istiyor bizden. Tamam. B noktasının koordinatları dokuza K olarak verilmiş. Şimdi şöyle bir hemen B noktasının ordinatını çizelim. Neyi biliyoruz arkadaşlar? Altıgen iç açıları yüz yirmi derece. Dolayısıyla bir otuz altmış doksan üçgeni oluşuyor. Yani otuzun karşısına A demiş olsam altmışın karşısı A kök üç olur. doksanın karşısı da iki A olur. Altıgenin bir kenarı iki A'ya eşit oldu. O halde şu uzunluk bakın üç A olduğuna göre B noktasının apsisi dokuz olarak veriliyor. Demek ki A'nın değeri üçmüş arkadaşlar. Yani altıgenin bir kenarı altı oluyor. altıya altı. E buradan D noktasının ordinatı ne olur arkadaşlar? altı altıdan altı kök üçe eşit olur. otuz otuz yüz yirmi üçgeni. D noktasının koordinatları sıfıra altı kök üç olur. Peki bir de E noktası vardı. Onun da hemen ordinatını çizdik. Yine otuz altmış doksan üçgeni şu açı altmış derece. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üç olur. altmışın karşısı da üç kök üç olur. Yani E noktasının koordinatları eksi üçe üç kök üç geliyor arkadaşlar. Tamam mı? Şu C noktasına da bakalım arkadaşlar. Onun da ordinatını çizdiğimizde altıgenin kısa köşegenine eşit oluyor. Apsisi zaten altı oluyor. Ordinat da altı kök üçe eşit gelir. Şimdi C noktasının koordinatları altıya altı kök üç. Sonra E noktasının koordinatları da eksi üçe üç kök üçtü arkadaşlar. Tekrar yazdım buraya daha net olsun diye. Şimdi bakın altı iken eksi üç olmuş. dokuz azalış var. O halde dokuz daha azaldığında eksi on iki olur F noktasının apsisi. Gelelim ordinatlara. altı kök üçten üç kök üçe geliyor. Yani üç kök üç azalış var. O halde sıfır olur arkadaşlar F noktasının ordinatı. F'den ve D'den geçen doğrunun eğimini istiyordu. D noktasının koordinatları da sıfıra altı kök üçtü. O halde F D'nin eğimi koordinatlar farkı altı kök üç, apsisler farkı da on iki olur. Buradan da kök üç bölü iki gelir. Yani arkadaşlar doğru cevap B şıkkı oluyor.